Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. Bu bir tür rehber olacak arkadaşlar, Minecraft rehberi gibi. Hemen odun toplayarak başlıyoruz. Hmm. Biraz kasıyor arkadaşlar. O yüzden çok özür dilerim. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Şöyle kapalı. Hmm. Kaç F P S alıyorum? Gerçekten çok düşük F P S alıyorum arkadaşlar. Umarım sesi iyi geliyordur. Çok kötü bir F P S alıyorum. Bunu yakın bir zamanda gidermeye çalışacağım arkadaşlar. Hatta şunu şöyle hemen kapatalım. Ki lag sorunu yaratmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, farenin sol tuşuna basılı tutarak odun kesiyoruz arkadaşlar. Envanteri açmak için E tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar başka sonra biraz odun topluyorsunuz. Sonra ne yapacaksınız? Meşe odunları şuraya koyuyorsunuz üretim kısmına. So, direkt şöyle alıyorsunuz elinize. Böyle şu şekilde tahtayla üretim kısmını koy, tamamen koyunca elinize bir çalışma masası elde edilir. Sonra şu şekilde de çubuk elde edersiniz. Hemen bir tane kazma yapıyorum arkadaşlar. Mikrofonum kötü arkadaşlar. O yüzden sesi hiç iyi almıyor. Yani sıkmıyorum kendimi zaten. İki kişi şey videolar gelecek. Server maceraları video gelecek yakında. Atakan arkadaşımla. Umarım ses kötü değildir arkadaşlar. Kasma var arkadaşlar. Hemen şöyle gördüğünüz şekilde merdiven şeklinde aşağı inerek kazmayı yaptıktan sonra gördüğünüz zaten kazma yapımını şey kazıyorsunuz ki kömür bulduk arkadaşlar. Gerçekten kömür ilk gece için çok önemli bir şey. Umarım dediklerim anlaşılıyordur arkadaşlar. Olmazsa alttan yazarak oynayacağız bundan sonra. Ki görüntü çok kötü. Onu da anlamazsınız sanırım.
Hemen şöyle kömür topluyorum arkadaşlar. Bir taş kazma yapıp oraya geleyim en iyisi. Gördüğünüz şekilde kazma yapıyoruz. Şu şekilde de kılıç. Kılıcı şimdi şunu kesmek için yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle etrafı kazıyoruz. Taş topluyoruz. Yeteri kadar topladıktan sonra dışarı çıkıp şey yapacağız arkadaşlar. Bir balta yapıp hemen kazmaya devam edelim. Odun. Q tuşuna basarak da yere bir şeyler atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir bilgi olsun. Umarım çok kasmıyordur arkadaşlar. İçeriden de umarım ses gelmiyordur. Şöyle. Hı. İlk gün yemek kaynağı çok önemli arkadaşlar. Kaç dakika kalmış bakabilir miyiz? Dört buçuk, dört buçuk dakika kadar. Bayağı yemek bulduk arkadaşlar. Çok iyi oldu. Bandicam'ı seçmemin sebebi on abonem var ve şey arkadaşlar, çok az abonem olduğu için ve hiç like gelmediği için, izlenmem çok az olduğu için ben de görüntüyü biraz kötü sunacağım size, kusura bakmayın ama siz de bunu istiyorsunuz yani. Adam akıllı video çek, çekeceğim. Ama neredeyse hiç abonem yok. O yüzden böyle devam edecek. yirmi, otuz, otuz kırk abonem olana kadar böyle devam edecek. iki yüzü geçerse zaten dört yüz seksen p'den aşağı video gelmez.
Ki benim şu an şeyim dolduğu için, güvenlik kotam dolduğu için çok kasıyor internetim. Yani yüklenmesi bile zor. Şimdilik yeterli, yani çok fazla topladım ilk gün için. altı dakika olmuş. Oraya bırakmışız. Hemen bir tane ocak, size ocak yapımını göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde kırık taşları koyunca ocak elde edersiniz. Sonra şunu şöyle koyalım. Hemen yemek pişiriyorum arkadaşlar. Bu sırada da şey yapacağım arkadaşlar. Küçük bir dağ evi. Herkesin yapması gereken şey bence. Ve birkaç vlog çekeceğim arkadaşlar. Yakın bir zamanda vlog başlıyor. Yanımda sürekli kuşum olabilir vloglarda. Soru cevap olabilir. Ta ki abonem artana kadar yani. Vloglar yakın bir zaman sonra gelecek. Ve gece oluyor arkadaşlar. Hemen şunu kırıp içeri almamız lazım. Hemen şu şekilde kapı yaparsınız arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli olacaktır. Çünkü akşam evinize birden çok şey gelecektir. Canavar. Bu da kapınızı kollayacaktır. Şu şekilde. Şimdi alalım içeri. Sonra içeride pişirmeye devam ederiz. Şu şekilde. Yemeğimizi hemen yedik arkadaşlar. Size bir iki canavar göstermeye çalışacağım. Şöyle önümü temizlemem lazım. Temizledim de. Şu an bizim bulunduğumuz yerde fazla canavar çıkmaz. Hatta neredeyse hiç çıkmaz. Hemen bir tane sandık yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar sandık şu şekilde ocak gibi ortası boş kalacak şekilde yapılır. Ne sandık geldi.
dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Sesime güvenmediğim için böyle yazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iskelet. Şu şekilde iskeleti de kesmiş olduk. Ve hemen bir, birkaç kömür yapmak istiyorum. sekiz tane kömür şu anlık yeterli. Hı, gece olsun yani bayağı. Creeper geldi arkadaşlar. Bundan ilk gece her zaman kaçın. Yani yüreklenip benim gibi saldırmayın. Siz benim kadar iyi olmayacaksınızdır. Çok sağlam bir şey. Mob. Etrafı patlatıyor ipne. Kesmiş olduk onu da böylece. Şuradan X P alalım. Ee, yapay kömür yapmasını da göstereyim arkadaşlar, kömür bulmasanız. Buraya odunu koyacaksınız. Üstte de direkt kutuyu koyacaksınız. Size yapay şey gelecektir. Umarım sesim iyidir. Ee, şu zombi, bunlar da zombi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.